Arkadaşlar, KUTUDAN ÇIKAN EŞYA kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Silahlarımı tanıtacağız. Koleksiyon olarak kamera kaydı şunu düzelteyim. Aynen. KUTUDAN ÇIKAN EŞYA kanalı serisi silahlarımı tanıtacağım arkadaşlar. Bunu sıra sıra hepsini tanıtarak atışını yapa yapa gideceğiz. Birinci silahımız arkadaşlar AUG, bildiğiniz gibi Counter serisinden kalma bir silah. Burada bu Airsoft arkadaşlar, yani bildiğiniz gibi. Airsoft da böyle bildiğiniz Airsoft değil. Bu 100, 150 lira. Bunun tabi aparatı dürbünü de falan da var. Nerede? Görebilirsiniz, burada şey nişan alma yeri var. Dur, tam göstereyim. Siz gördünüz aynen. Sonra bunu takacaktık ama aparatı yok. Şimdi diğer silahlarımıza geçelim. Bu var arkadaşlar C87 silahından UK. Ben bunu küçüklüğümden beri saklıyorum. Güzel bir silah. Altın renginde olduğu için bazı oyunlarda kullanabilirsiniz yani. Ben o yüzden saklıyorum. Diğer silahımız arkadaşlar gördüğünüz gibi M4A4, M4A6. Böyle bir şarjör kapasitesi var. Bu normal bildiğimiz boncuklu. Burada dürbün de var. Normal bildiğimiz boncuklu buradan çekiliyor. Şöyle tek şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekildi. Şarjör kapasitesi 16-27 çıkıyor fakat şarjörü zorlamanız lazım. Onun 3 katı 3 katı şarjörleri var. Diğer silahımız arkadaşlar gördüğünüz gibi M4A4 8S5 serisinden. 8S5 serisi dediğimizde yani ben internetten araştırdım. Bunlar nasıl desem 8S5 serisi dediğim benim internetten bulduğum bir kod. Şimdi 8S5 serisine bakabilirsiniz. İkinci silahımız tam Airsoft demir. Gördüğünüz gibi tam demir. Airsoft. Şu sesi ben çok bayılıyorum. Bakın. Bu normal bildiğimiz Airsoft. Ben onu 300 lira bir fiyata aldım. Bayağı var. Burada arkadaşlar pompalımız var. Şuradan 3 kapasiteden 50 tane zorlarsanız 50 tane alıyor. Kalma riski de çok. Ben denedim. Şuradan çekiliyor. Çekilmesi de kolay. Ben sağlam ama daha çok sol elle tutulurum. Yani tutarım. Sonrasında arkadaşlar Kırıkkale var. Kırıkkale. Bildiğiniz gibi böyle bir ses çıkartıyor içindeki mermi. Yani gördüğünüz gibi.
40 kalem. Sonra burada bir tane daha plastik airsoft'umuz var. UK serisinden. Gördüğünüz gibi şurada bir mandalı var. Kilite sayesinde bak çekemiyoruz. Ama şimdi çekiyoruz. Bakın Glock serisine benziyor. Arka kabzası yok. Çok güzel atıyor ardı ardından. Fakat çekerek ardı ardına tabii. Bu da arkadaşlar teknik bir maket silah. O maket silah şundan çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz.